Başkent Üniversitesi spora ve sporcuya verdiği destekle her zaman ön plana çıktı. Attığı adımlarla örnek oldu. Onlardan biri de 8 yıldır süren uluslararası satranç turnuvaları. 1 Temmuz'da Bağlıca Kampüsü'nde başlayan 8. Başkent Üniversitesi Uluslararası Açık Satranç Turnuvası'nda 52 ilden ve 19 ülkeden 724 sporcu yarıştı. Başkent Üniversitesi bu konuda da öncü rolünü kimseye kaptırmadı. 5 gün süren turnuva ödül töreniyle sona erdi. Başkent Üniversitesi İhsan Doğramacı Salonu'nda yapılan ödül törenine katılım yoğundu.
Kurum ve kuruluşlarda derslerde edindikleri teorik.
Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal, Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Vekili Ömer Asım Ötegen, rektör yardımcıları ve çok sayıda veliyle sporcunun da yer aldığı tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Başkent Üniversitesi'nin tanıtım filminin ardından törende ilk sözü Başkent Üniversitesi Eğitim Danışmanlık ve Araştırma Hizmetleri Merkezi Müdürü Profesör Doktor Feride Bahar Işın aldı.
Başkent Üniversitesi'ni kurduktan sonra doğasında başlatan ve bu anlamda da bizi burada bulunmamızı da sağlayan o anlamda hocama da özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Acil bir işinin çıkması sebebiyle törene katılamayan Başkent Üniversitesi kurucusu Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın konuşmasını vekaleten kurumun eğitim koordinatörü Profesör Doktor Abdülkadir Varoğlu yaptı.
Bu manzara ve çok yaygın bir ilgi satranç konusunda insanın geleceğe olan umutlarını artırıyor. Çünkü aklı kullandığımız bu spor dalı çok önemli, beraberinde açılımları da getiriyor.
Türkiye Satranç Federasyonu Başkan Vekili Ömer Asım Ötegen de Başkent Üniversitesi'ne katkılarından ötürü teşekkür ederken turnuvanın 9.sunun düzenlenebileceğini işaret etti.
Bu örnek duruşlarından dolayı hem üniversitemize hem BEDAM yöneticilerimize gerçekten gönül dolusu şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bugün aslında 8. turnuvamız bitti ama 9.sü için de hazırlıklara başladığımız gündür.
Konuşmaların ardından sıra ödül törenine geldi. Törende dereceye girenlere ödülleri takdim edildi. Ödül töreninin ardından toplu hatıra fotoğrafı da çekildi.